Kedi arkadaşlar, yeni yıl partimize hazır mısınız?
Hazırız canım. İyi, ver müziği gelsin. 300, 500, 300, 500, 300, 500, 300.
Öyleyse parti başlasın.
Şarkıyı da ilk defa duydum vallahi. Gayet de güzelmiş. Biraz da biz eğlenelim canım. Kediyiz diye bizim canımız yok mu? Yaşasın yeni yıl.
Biraz abartmıyor musun bu yılbaşı olayını? Anam iyi, bu da neydi? Ağzıma soksaydın bana bak. İyi yapma. İyi yapma dedim sana. Biraz yaşında adam olay. Anam. Kaç dakika kaldı sahip yeni yıla girmemize?
Allah Allah, niye sordun ki? <laughs>
He, bir videoda gördüm de yeni yıla nasıl girersen iyi öyle devam edermişsin.
Allah Allah, öyle miymiş?
He valla senin için de bir sakıncası yoksa yeni yıla böyle girmek istiyorum. Bu gece saat 12 olduğunda bu ağaç çok değerli olacak çok. En iyisi ben onu şimdiden odama taşıyayım.
Tekir'e yılbaşı kukuletası takacağım.
Kukuleta mı takacaksın sen onu kendine tak.
Aa, çok ayıp ediyorsun ama Tekir. Getir bakayım.
İyi nasıl takacağım takamıyorum.
Bırakır mısın şunu, takacağım.
Bırakır mısın işte bunun için yılbaşlarını sevmiyorum. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Allah'ım. Çıkardım.
Sayın seyirciler, Tekir kukuletasını paramparça etti.
İlla kukuleta diyor ya. Milletin çam ağacına bak bir de bizimkine. Bizimkisi böyle daha çok bitki örtüsü gibi bir şey adam. Bu koluma takıl. Ay, buradan nasıl çıkacağım? Aha, bu ağacı buraya koyduklarına göre yeni yıl kutlamaları çok yakın. Çok eğleneceğiz çok. En iyisi ben şunun içine saklanayım da benim üzerime süslesinler ağacı. Allah'ım masal gibi hediyelere bak. Bu kafama da bu çam ağacından bir şey mi takıldı nedir Allah'ım. İyi, bunu ben nasıl çıkaracağım? İyi, bilemedim ki. İyi, acaba şöyle bir tırmık mı atsam? İyi, tırmığım da yetişmiyor. Sinirim bozuldu vallahi. Buradan bütün kedi severlerin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılda en iyi oyun konsolları, en güzel bilgisayarlar sizin olsun. Neyse. Bu kadar dua yeter. Gideyim de biraz çam ağacının altında uyuyayım bari. Yılbaşı ağacını duşakabine kurmak da ne demek ya? Sırf ben oynamayayım diye değil mi? Ama ben şuradan bir tane süslerden alırım valla. Şunu bir alayım anam.
Ne yapıyorsun sen orada bakayım?
Şu süslerden bir tane alacaktım da.
Olmaz, in oradan aşağı bakayım.
Bir tane ya. Ben de o zaman çizik çizik yaparım camınızı. Hazır evde kimse yok ya, şunu alayım da götüreyim benim odadaki ağaca takayım. <laughs> Bu kadar kısa mıymış ya?
Yeni yıla hoş geldiniz.
Demek yeni yıl geldi ha?
Evet, geldi.
Nerede?
<laughs> Nerede mi?
Böyle pis pis güldüğüne göre daha gelmedi herhalde değil mi? Allah'ım şu ağaçtan sağ salim bir inim. İyi sana söz. İyi bütün kaza namazlarımı kılacağım ya Rabbim. İyi anam, iyi anam. Allah burası da rahatmış ha. Bir dakika ya, ittirme, ne ittiriyorsun? İyi, inmiyorum ağaçtan falan. İyi, bu ağaç benim. Çekil, elleme. Oramı buramı elleme vallahi çarparım ha. Gidin kendinize başka bir ağaç bulun. İyi, bu ağaç benim. 2023'e ben bu ağaçla birlikte gireceğim bir kere. İnmiyorum işte, kolaysa indirin.
Evet canım, mikrofon sende. Mikrofon bende mi, nasıl yani? Yani yeni yıl mesajı falan vereceksen Pati TV severlere. He, sen onu diyorsun. Tabii ki vereceğim. İyi, buradan bütün konuşan kediler sevenlere kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. En güzel yeni yıllar onların olsun. Bu videoya like atan herkesin ders notları da 10 puan olsun, 10 puan. Teşekkürler canım benim. <laughs> Aha, sahip geldi. İyi hadi ama sahip. Geri sayım başlasın. Çok heyecanlıyım, çok. Yeni yıla girelim. Hey Allah'ım ya, bunun dışına ne koydunuz ki böyle sahip? Çıkamıyorum ağaca.
Yılbaşı gecesinden önce ağacı kurcalamak yasak koçum.
Öyle mi? Peki kaç gece var yılbaşı gecesine?
14.
14 mü? Şunun şurasında bir saattir uyuyorum. Bir saatte ağacı kurup süslediniz ha. Ben bu oyunu bozarım. Bozarım. Anam. Birisi bana yeni yıla bu kediyle girmeyeceğimizi söylesin. Gülmeyin. Allah'ım sen aklıma sahip çık. Nereye bakıyor bu ya? Anlamsız anlamsız. Herhalde saldıracakmış gibi vallahi. Geriye mi çekilsem acaba biraz? Hay Allah'ım, ne de zor çıkıyor bu. Şunu müsaadenizle kendi ağacıma takmak için alıyorum. Sahip sen sorduğunda evet demiştim ama bu kedi Noel Baba olmak hiç iyi fikir değilmiş. Baksana köpekler anlıyor. Havada kararmaya başladı zaten. Yavaş yavaş eve mi dönsek? Görüyor musun, ağaçla oynamayayım diye tavana takmışlar. Ama ben bu oyunu bozarım. Evet evet, ben bu oyunu bozarım. Niye inmiyor bu? Demek ki sağlam bağladılarsa. Neyse, iyi, vazgeçtim.
Kanka iner misin oradan? Bak başımızı belaya sokacaksın. Ne işin var yine senin orada?
Tırmandım kanka. İyi madem ki 2023 geliyor. Anam. İyi, benim onu zirvede karşılamam lazım.
Birazdan sahip gelir de seni görürse vallahi kapıda karşılarsın yeni yılı.
Öyle mi diyorsun? İyi, nerede çıktıydım ben ya? Nereden ineceğim ben?
Bu tarafta çıkmadın oğlum, ne manyak kedisin ya. Gel gel. İyi, bu taraftan, bu taraftan gel.
İyi, bütün kozalaklar da battı zaten bir yerlerime. Aha! Bu topu daha önce ben niye hiç görmedim? İyi, bu top da benim ağacımda olmalı bence.
Bırak bakayım o topu.
Neymiş efendim, biraz da geri sayım başlayacakmış da 2023'e girecekmişiz. Sanki 2022-2021'den güzeldi de 2023'e gireceğiz. Hayır soruyorum, 2023 daha mı güzel olacak, garanti veriyor musunuz diye bir cevap veren yok.
Kemal yapma bak, bir tuhaf oluyorum.
Alt tarafı yalıyorum aşkım ya.
Ay bana bir şeyler oluyor anam.
Sahip sen burada mıydın ya?
Kemal gel kurtar beni buradan.
Aşkım yine basıldık biz galiba. Bugün de evde sessiz ya, korku filmi gibi vallahi. Ay kaşıntım geldi. Allah'ım sen de kimsin? Sen eve nasıl girdin? İyi, bana bak. İyi, gel bakayım buraya. Gel bakayım. Anam ne oluyor lan?
Seni kovacağım evden.
Sen kimi evde kovuyorsun bakayım he? Öyle kolay mı beni evde kovmak zannediyorsun?
Gelme üzerime.
Anam sen fazla oluyorsun ama.
Birazdan geri sayım başlayacak kanka. Yeni yıla böyle girmek istediğinden emin misin?
Geçen yıla düz girdik de ne oldu kanka? Hala şu virüs illetinden kurtulamadık. Totem yapıyorum.
Totem mi yapıyorsun?
Aynen totem yapıyorum. İyi, belki böyle tersten girersek her şey tersine döner. Virüs de çeker gider. Anam uyku saati mi?
Uyku saati. Geç bakayım yerine çabuk.
Tamam canım, bunu bu kadar sert söylemene gerek yok. Uyku saati demen yeterli.
Gerçekten güzel kediymiş ha.
Kanka ama ben göremiyorum ki çıktınız üstüme.
Baştan söyleyeyim de önce ben gördüm. Yengeniz olur.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada?
Oho, oyuncak gibi vallahi bir saat oynar bu hamurla. İyi, buyur canım. Ne oldu ya? Oldu mu? Vallahi bir tadına bakarım. Güzel olmuş. Bu kadar komik olan şey de anlamadım ki.
Küçük aslana bakın hele.
Herkes bana bakıp bakıp gülüyor. Acaba hiç mi çantadan bakan kedi görmedi bunlar hayatlarında ya? Allah Allah.
Aslana bak aslana. <laughs>
Çek sahip çek. Buradan yetkililere sesleniyorum. Son gelen zamlardan sonra banyo bile yapamaz olduk.
Aynen öyle, çok zam geldi, önümüzdeki hafta banyo yapsam bence.
Bir dakika, daha lafım bitmedi benim. Hani her şey çok güzel olacaktı? Cevap verin bana. Bana bak koçum. Senin gibileri çok gördüm. O melek yüzünle beni kandıramazsın. Kaç aylıksın sen? En fazla birkaç aylıksın. İyi. Eğer tüylerimi çekmezsen, beni mıncıramazsan iyi kanka oluruz seninle, tamam mı? Anlaştık mı? İyi. Yoksa benden çekeceğim var demektir. Hadi görüşürüz. Neymiş efendim? Kediden kaykaycı mı olurmuş? Ha, olur işte. Ne var? İyi. Birazcık zor oluyor dört ayaklı ama şöyle ittirsem gidiyor işte vallahi. İyi, dur bakayım. Biraz daha ittireyim. İyi, hızlanmam lazım. Evet evet. Demek Deli Cemil'in mahallesine gelirsin ha?
Allah'ım ben nereye düştüm böyle? Eyvah deli Cemil. Cemil abi, senin mahallene gelmek değildi amacım, inan bak.
Neyse belli ki yolunu kaybetmişsin. Sakin olun arkadaşlar. Bu tatlı köpecik yavaş yavaş gidecek buradan, değil mi?
Yavaş yavaş değil, koşarak gideceğim Cemil abi.
Gider misin başımdan?
Nasıl yani ya? Kalkar mısın yatağımdan acaba?
Burası senin yatağın falan değil, sallama.
Kalk dedim.
İyi, kalkmıyorum işte.
Kalk kalk kalk.
Kalkmıyorum.
Çık şuradan. Ben seni kaldırmasını bilirim.
Zorla köpek katili yapacaksın beni bak. Seni yakalayamayacağımı zannettin değil mi? Deli Cemil'den kaçılır mı hiç?
Yandım anam, ne oluyor ya?